Merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Leaf Gaming'den Kaan. Bugün sizlere YouTube hesabının kapak ve de e, profil fotoğrafı yapımını göstereceğim. İlk A A logo denilen yere giriyoruz. Kapatıyoruz bunları. Sonra girdiğimizde şuraya gelip buna tıklıyoruz. Ee, piksel diyoruz. Ama daha bir şey koymadığımız için olmuyor. Diyelim bunu koyduk. Ama kendinize seçeceksiniz yani kapakla ilgili bir şey. Resim de atabiliyorsunuz. Şuradan Savant diyorsunuz. Ee, şuraya gelin. Hmm. K bir dakika. E sekiz pardon arkadaşlar. Ee, Savant değil de Imperator, bunu tıklıyoruz. Buradan e, fotoğrafımızı seçiyoruz. Bu direktmen buraya geliyor zaten. Sonra orada fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bunu koyduktan sonra diyorsunuz. Heh, buna tıklıyorsunuz. Sonra e, YouTube kapak fotoğrafı iki yüz elli piksel istiyor. iki yüz elli çarpı iki profil fotoğrafı vardı. iki yüz elli istiyor. Buradan ok diyorsunuz. Bu kendiliğinden iki yüz elliyi ayarlıyor. Mesela bunu koydunuz. Edit new, new text dediğinizde bu çıkıyor. Sonra buraya kanalınızın adını yazın. Mesela ben kendi kanalımı Leaf Play in Close diyorsunuz. Bu burada çıkıyor. İsterseniz bunun ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Leaf Play. Bunun ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Diyelim gidecek. Şu burada kalsın. Edit. Ha, diyelim. Kanalınızın adı yazıyorsunuz. Buradan yani kalınlaştırıp inceltebiliyorsunuz. Buradan yamultabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar. Buradan ise büyütüp küçültebiliyorsunuz. Size yarar lazım olacakları söylüyorum ben. İki tane orada. Buradan e, yazının boyasını değiştiriyorsunuz. Rengini yani. Bu kadar. Bunu yapıyorsunuz. Diyelim böyle bir şey yapmak istediğiniz. Ama tabii size bağlı. Böyle yapıp Yani bu kesin, yani kesin oluyor. Kaydet diyorsunuz. Direkt ben geliyor buraya zaten. Ama bu kesin çıkıyor yani. Hiç öyle çıkmıyor falan demeyin. E, çıkıyor bu kesin olarak. Çıkıyor yani arkadaşlar. Yani şimdi ise şeyini göstereyim. dört yüz seksen dört yüz seksen kapak fotoğrafı iki yüz yetmiş ok diyoruz. Bu kendiliğinden böyle oluyor. Bunu da diyelim ee, bunları koymak istiyorsunuz. Bir tane de şundan. Diyelim bunu koymak istiyorsunuz. Bunu koydunuz. Veyahut da bunun yerine tik koymak istiyorsunuz. Pardon. Ee, bunun yerine bunu koymak istiyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz yani buradan. Gösterdiğim gibi resim de atabilirsiniz. Yine buraya aynı şey. Adınızı falan yazıyorsunuz. Buradan ayarlamalarını yapıyorsunuz. Edit. Ee, ayarlamaları kalın, ince, yamuk. Buradan büyük, küçük. Shift'ten e, Shift'ten rengini ayarlıyorsunuz. Buradan e, ok diyorsunuz. Buradan ne kadar saydam olup olmayacağını ayarlıyorsunuz. Buradan da işte yine aynısı. Kırmızı yapıp ok deyip ok deyip buradan yine saydamlık falan onları ayarlıyorsunuz. Buradan da aynısı yine kırmızı ok, ne kadar saydam onu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bu, bu şekilde yani basit. Ben zaten şu A A logonun şeyini vereceğim size. Yani buradan da kaydediyoruz. A A logonun linkini atacağım aşağıda. Oradan bulup direkt ben indirebilirsiniz. Kurması çok basit. E, torrent yalnız. Torrent. Diğer indirdiklerim gibi torrentten. Bakın. A, A logo. Bunu indiriyorsunuz. Zaten direkt ben kuruluyor. Hiç crack, crack falan gerek yok. Olmuyor. Kaydettik. Hayır diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomda da değişik şeyler yapmak dileğiyle.